Evet Meriç'ciğim, merhabalar. Yeni ünitemize geçiyoruz. Beşinci ünite ve yeni konumuz doğal kaynaklar ve ekonomi üzerine olacaktır. Evet, doğal kaynakların ekonomiye etkisine değinmeden önce doğal kaynak ve ekonominin tanımını yapalım. Senin de bu kısımları defterine yazmanı istiyorum. Evet, doğal kaynak nedir? Oluşumunda insanların herhangi bir etkisinin olmadığı, doğada kendiliğinden bulunan bütün zenginlik kaynaklarına biz doğal kaynak diyoruz. Evet, hemen ekonominin de tanımını yapalım. İnsanların yaşamlarını sürdürebilmeleri ve çeşitli ihtiyaçlarını karşılayabilmeleri için yaptığı faaliyetlerin tümüne ekonomi denir. Evet, bu doğal kaynaklar ile ekonomi birbirleriyle eşgüdümlüdür. Birbirleriyle eşlenilebilir. İnsanlar doğal kaynakları kullanarak birçok ekonomik faaliyette, yaptırımda bulunabilirler. Evet, doğal kaynaklar tükenebilen ve tükenmeyen kaynaklar şeklinde ikiye ayrılıyor. Evet, tükenebilen kaynaklara baktığımızda Meriç'ciğim, petrol, kömür, madenler tükenebilen kaynaklar arasına girer. Bunlar aynı zamanda yenilenemez kaynaklardır. Çünkü bunların oluşumu milyonlarca yıl sürmektedir. Bundan dolayı yenilenmez ve tükenilebilen kaynaklar sınıfına girer. Doğal kaynaklara baktığımızda tükenmeyen kaynaklar ise güneş, rüzgar ve akarsudur. Bunlar ise yenilenebilir kaynaklardır. Evet, ekonomik faaliyetlerinin çoğunun temelinde doğal kaynaklar vardır. Bir ülkenin zengin ve çeşitli doğal kaynaklara sahip olması o ülkeyi gelişmesi için avantajlı duruma getirir. Mesela e, petrol sahibi ülkeler daha zengindir, değil mi? Günümüz dünyasında. Doğal kaynakların verimli ve doğru kullanımı yetişmiş insan gücüne bağlıdır. Bir ülke ne kadar doğal kaynaklar bakımından zengin olsa da yetişmiş insan gücü bakımından fakirse gelişemez diyoruz. Neden gelişemez? Ee, bir sürü kömür yatağın var, demir yatağın var, bakır yatağın var ama bunları işleyecek mühendisin, e, yetişmiş işçilerin olmazsa ne olur? Bu işten para kazanamazsın ve ülken gelişmez.
Böylelikle ekonomi ile bir ilişki kuramayız doğal kaynakların. Evet, bizim başlıca doğal kaynaklarımıza bir göz atalım Meriç. Evet, birincisi su kaynaklarımız. Bu kısımları yazmanı istiyorum tamamen defterine. Evet, başlıca su kaynaklarımız. Akarsu, göller, yeraltı suları ve denizler. Akarsularımızdan tarımsal sulama, içme ve kullanma suyu temin etme, elektrik enerjisi elde etme, balıkçılık, sonra akarsu turizmi gibi alanlarda yararlanılır. Denizlerimizde balıkçılık, taşımacılık ve turizm sektöründe de yararlılık görmekteyiz. Evet, ikincisi topraklarımıza bakalım. Tarım ve bazı sanayi kollarında kullanıldığını görmekteyiz. Evet, tarım bizim temel geçim kaynaklarımızdan birisidir. Bunları unutmuyoruz. Üçüncüsü ormanlarımız. Kağıt, mobilya ve kereste fabrikalarının doğrudan ham madde sağlar ormanlarımız. Ayrıca ormanlar turizm olanaklarını çeşitlendirmektedir. Ormanlarımızın büyük çoğunluğu yağışın ve nemin fazla olduğu kıyı bölgelerdedir. Orman zenginliği en fazla bölgelerimiz Karadeniz ve Akdeniz bölgeleridir. Dördüncü başlıca kaynaklarımıza baktığımızda dördüncüsü madenlerimiz. Evet, madenlerimiz bir kısmı sanayide ham madde ve enerji kaynağı olarak kullanılırken bir kısmı inşaat sektöründe, bir kısmı da ihraç edilmek suretiyle ülke ekonomisine katkı sağlamaktadır. Evet, baktığımızda demir, bakır gibi madenlerin sanayi sektöründe, kömür, uranyum, toryum gibi madenlerin enerji sektöründe, mermer, granit gibi e, madenlerin ise inşaat sektöründe kullanıldığını görmekteyiz. Evet, ikinci sayfamıza geçelim. Beşincisi doğal bitki örtüsü. Evet, ülkemizde çeşitli iklim özelliklerinin görülmesi doğal bitki örtüsünün çeşitliliğinin fazla olmasını sağlamıştır. Bu durum büyükbaş hayvancılık ve arıcılık faaliyetlerinin gelişmesine uygun ortam sağlamıştır. Mesela çayırlık, çimenlik alanlarda ne yapılır? Hayvancılık yapılır. Çiçeğin çok olduğu bölgelerde ne yapılır? Yaylalarda, yüksek bitkilerin bolca olduğu yerlerde arıcılık faaliyetleri yapılır, değil mi? Çünkü arılar bitkilerin, çiçeklerin polenleriyle bal üretmektedirler. Evet, altıncısı güneş enerjisi. Güneş enerjisinden genellikle ısıtma, elektrik üretme ve tarımda seracılıkta yararlanılır. Ülkemizin güney kesimleri güneş enerjisini kullanmaya elverişli bölgelerdir diyoruz Meriç'ciğim. Buraları yazmayı unutmuyorsun. Bizim için çok önemli. Evet, hemen Konumuzu başlıca bitirdik. Hemen etkinliklerimizi birlikte yapalım. Evet, ne diyor bakalım? Aşağıdaki görsellerden doğal kaynak olanları işaretleyiniz diyor. Evet, hemen doğal kaynakları arayalım. Doğal kaynaklar ne olacaktı? İnsan etkisinin olmadığı şeyleri arayacaktık doğal kaynaklarda. Evet, bakıyoruz, denizde bir insan etkisi var mı? Yok. O zaman ne diyeceğiz? Bu bir doğal kaynaktır. Fabrika, fabrikada evet insan etkisi var. İnsanlar tarafından inşa ediliyor. O zaman bu beşeri bir kaynak. Tarla, hmm, tarlayı da yine insanlar oluşturuyor. Evet. Bunda da insanın rolü var. O zaman bu da bir beşeri kaynak. Çayır, evet çayır, çimen ne demiştik? Bunlar doğal kaynaklardı. Bir diğer kaynak toprak. Evet, bu da insan eli etkileşimi olmadan var olan bir şey. Bundan dolayı doğal kaynak diyoruz. Altı, elbise. Elbise nedir sence? Evet, bir beşeri kaynak, yani insan eliyle oluşturulmuş bir şey. yediye bakıyoruz. Güneş, doğal kaynak. sekiz, otomobil, insan eliyle oluşturulduğu için bir beşeri kaynak diyoruz. Evet. Hemen bir diğer etkinliğimize geçelim. Ne diyor? Aşağıdaki ekonomik faaliyetlerde kullanılan doğal kaynakları işaretleyerek belirtiniz. Barajlar yapılarak elektrik enerjisi üretilmesi. Evet. Barajlar nerelere yapılır? Genellikle e, su kaynaklarının bulunduğu yerlere yapılır ve elektrik üretilir. Tarlaların ekilip biçilmesi. Evet, bu da e, toprağa bağlı olarak yapılan bir faaliyettir. üç. Fabrikada demir, bakır ve krom gibi metallerin işlenmesi. Bunlar neydi? Bunların hepsi birer madendi, değil mi? O zaman madenleri işaretliyoruz. Olta veya ağlar kullanılarak balık tutulması. Evet, bu da denizlerde ve göllerde yapılan bir faaliyetti, değil mi? Balık tutulması. O zaman ne diyeceğiz? Su kaynaklarına girer diyeceğiz. Evet, hemen bir diğer etkinliğimize geçelim. Evet, doğru yanlış kısmına <coughs> bakalım hemen. Antik kentler, müzeler ve tarihi camiler turistik değeri olan doğal kaynaklardandır. Evet, bakıyoruz, bunlar doğal mı sence? Doğada kendi başına ortaya çıkan şeyler mi? Hayır, insan eliyle ortaya çıkan şeyler. O zaman buna biz ne diyeceğiz? Yanlış diyeceğiz.
İkinciye bakıyoruz, B'ye. Ülkemizdeki akarsulardan içme ve kullanma suyu sağlama, elektrik üretme ve balıkçılık alanlarında yararlanılır. Evet, doğru. Akarsulardan, içme sularından balıkçılık, elektrik üretme ve içme suyu sağlanır. Üçe bakıyoruz. Sanayi faaliyetleri için doğal kaynaklara ihtiyaç yoktur. Hmm. Ee, mesela e, demir, bakır, kömür gibi madenler nerelerde kullanılıyordu? Sanayide kullanılıyordu, değil mi? O zaman bu doğal kaynaklar sanayi faaliyetlerinde kullanıldığı için ihtiyaç yoktur diyor. Buna ne diyeceğiz? Yanlış diyeceğiz. Çünkü bu maddelere, doğal kaynaklara biz ihtiyaç duyarız. D'ye bakıyoruz. Tarım toprağa bağlı olarak yürütülen ekonomik faaliyettir. Evet, tarım toprakta yapılır ve toprağa bağlıdır. Doğru diyoruz. Yer altından çıkarılan petrol, kömür ve doğalgaz enerji üretiminde kullanılan doğal kaynaklardandır. Evet, bunlar da enerji üretiminde kullanılan doğal kaynaklar sınıfına girer. Doğru diyoruz. Hemen boşluk doldurma kısmına bakalım. Hemen önermelerimize bir bakalım. Madenler, orman, doğal kaynaklar, ekonomi, su. Evet, hemen A'dan başlayalım. Oluşumunda insanların herhangi bir etkisinin olmadığı, doğada kendiliğinden bulunan bütün zenginlik kaynaklarına nokta nokta denir. Evet, ne diyorduk biz buna? Bak, dikkat ediyoruz. İnsanların herhangi bir etkisinin olmadığı. Nedir bu? Doğal kaynaklardır. Evet, B'ye bakıyoruz. Petrol, kömür ve nokta nokta tükenebilen, yenilenemez doğal kaynaklardır. Ne geliyordu? Petrol, kömür, bakır ve demir neydi? Birer madendi, değil mi? O zaman ne diyeceğiz? Petrol, kömür ve madenler diyeceğiz. C'ye bakıyoruz. İnsanların yaşamlarını sürdürebilmeleri ve çeşitli ihtiyaçlarını karşılayabilmeleri için yaptığı faaliyetlerin tümüne nokta nokta denir. Ne diyorduk biz buna? Ekonomi diyorduk. Nokta nokta kaynaklarımız akarsular, göller, yeraltı suları ve denizlerdir. Evet, ne oluyor bu? Su kaynaklarımız, değil mi? Su kaynaklarımız akarsulardır, göllerdir, denizlerdir, yeraltı sularıdır. E'ye bakıyoruz hemen. Kağıt ve mobilya yapımında doğal kaynak olarak nokta noktalardan yararlanılır. Evet, kıyı kesimde daha çok bulunuyordu bu ve yağmurlu alanlarda bulunuyordu bu kaynağımız. Neydi? Evet, hatırlayalım. Mobilya yapımında kullanılıyordu. Evet.
Ormanlar değil mi? Ağaçlardan yararlanıyorduk. Evet Meriç'ciğim. Bu haftaki dersimiz bitmiştir. Ödevlerini yapmayı unutmuyorsun. Sağlıklı günler.